Evet Ercüment Bey, bugün neredeyiz?
Kaleiçi mevkiinde Edirne'nin Mihran Hanım Konağı adlı yapıdayız diyeyim. Otel, butik otel burası.
Butik otel oldu değil mi?
Evet, butik otel.
Nostra ödülü. Buradan zilimizi çalalım. Zilimizi çaldık.
Ahşap göbek o da özel. Bir dönem bu tür göbeklerden çok yapılmış. Birçok bina fazla yok şu an. Özel bir tavan. Merdiven altı çok güzel. Özel bir detayları çok iyi.
Buranın tavanlarının şöyle bir özelliği var. Buranın eski sahibi şeymiş, Yahudi bir doktor, çocuk doktoru. O yüzden tavanların böyle hep işlemelerinde renkler, yıldız gibi şeyler. Bu tarafta zaten özel odada Edirne kari tavan dediğimiz sistem var. Bunların hepsini şey için yapmış.
Özel yapmış.
Bunların o tamamen renkli olsun diye böyle bir süslemeleri var tavanlar.
Ha, fotoğraf çekilsin. Fotoğraf çekildiği zaman çok güzel.
Bu katta kaç oda var?
Bu dinlenme, diğerleri oda.
Yani bir dinlenme, bir iki
3 oda.
3 oda, bir dinlenme.
alt katta değil mi? 3 oda. Tamam. Ya ben otele geldiğimde burada başlayacağım. Burada dinleneceğim öyle mi?
Burada evet dinlenebiliyorsunuz.
Dinleniyorum.
Gelen müşterinin kabulü. Müşteri kabul diyelim biz buraya.
Beklerken burada oturuyorum. Güzel tablolarımız var.
İşte burası o doktorun muayene odasıymış.
Birinci odamızdan çıkıyorum. Yine odanın girişi üstünde, kapı üstünde bir detay var. Dolabımız, makyaj bölümü, televizyon, yatağımız.
Hı hı.
Evet.
Banyo, tuvalet ileride.
Banyo, tuvalet restore edilmiş. Girelim. Banyo, tuvalet. Ayna kenarı da ahşap. Evyenin olduğu kısım da ahşap.
Tavus kuşu.
Tavus kuşu güzelmiş. Bir eşiğimiz var. Kapı eşiği.
Bu da bir tane ressam çizmişti burada çok. Bir gün gelmiş çizerken cellabı görmüş tuvalde.
Ha, bu binanın
Sağ olsun ama güzel bir çizim.
Burası da iki kişilik bir oda. Odamıza bakıyorum. Yine bir gardırop, askılık, tek kişilik yataklar. Odamıza dönüyorum. İki tane tekli koltuk.
Berjer.
Evet. Çünkü bunun cumbası da var. Işıklık.
Aynen.
Yine tavana bakıyorum. Ahşap tavan yine. Diğerlerinde olduğu gibi. Dolabım, şifon yerim, aynam.
Banyosuna bakalım. Yine küçük de olsa bir banyom var. Her şey yerinde. Ahşap döşeme, ahşap tavan. Evet, tam köşeye girmiş bir lavabo. Çıkıyorum. Kapıyı kapatalım. Bir tek şu şeye bakacağım. Şurası güzel görünüyor. Evet. Cumbanın olduğu yerde bir ne var? Oturma bir kısmı var. Cumba pencerelerinden şöyle biraz sıvayıp dışarı bakmaya çalışayım. Evet. Karşı binayı gördüm. Bu taraftan da herhalde yolun sonunu göreceğim. Evet, yolun sonu. Geldiğim zaman arkadaşlar tarihi bir yerde kalayım derseniz güzel bir butik otel. Yine buranın tavanına da bakalım. Buranın tavanı da otelin en önemli kısmı şu tavanları anladığım kadarıyla. Toplam kaç odamız var?
Toplam 12 adım.
12 odamız var. Yukarısı nereye gidiyor?
Cihannüma odaları.
Evet, çatı katında da cihannüma odalarımız var. Çatı katı odaları. Yine merdivenden çıkıyorum. Bu oda farklı madem.
Genç odası gibi.
Bu odayı çekelim. İki kişilik yatağım var. Yine döşemeyi çekelim. Döşemesi farklı. Evet, odadan dönelim. Evet, burada ikinci bir oda var. Burası da çocuk odası veya küçük odası. Bebek odası. Küçük bir ışıklı pencere. Alçak ama tam şey için, çocuk için. Yanında banyo. Bunlardan birine geldik. Bu cihannüma katında. Buradan balkona çıktık. Bunun da döşemesini çekelim. Döşemeler güzelmiş.